Şöyle bir düşünce deneyiyle başlayalım mı? Hayal edin, kapınız çalıyor, açıyorsunuz ve karşınızda diyelim ki bayağı gelişmiş bir uzaylı heyeti.
Hmm.
Çok kibarlar, diyorlar ki gezegeninizi yani dünyayı olduğu gibi anahtar teslim satın almak istiyoruz. Fiyatı nedir?
İlginç bir senaryo.
Evet, böyle bir durumda gezegenimizin fiyat etiketi ne olurdu acaba? İşte bugün bu kışkırtıcı sorunun peşine düşüyoruz biraz.
Merak uyandırıcı gerçekten.
Elimizdeki kaynak da Dünyanın uzaylılara satış değeri analizi başlıklı. Yani oldukça spekülatif ama bir o kadar da düşündürücü bir çalışmadan bazı pasajlar.
Evet.
Amacımız ne? Bu varsayımsal değerlemeye katman katman açmak. Dünyanın somut varlıkları ne kadar eder? Üzerindeki canlı yaşamın değeri nedir? Peki ya bizi hayatta tutan ekosistem, atmosfer?
Hı hı.
Fikirlerimiz, kültürümüz, hatta galaksideki konumumuz, bütün bunlar denkleme nasıl giriyor?
Evet, bu gerçekten de sıra dışı bir muhasebe denemesi aslında. Ama başlarken şunu kabul edelim hemen, bu tamamen varsayımsal bir çerçeve.
Kesinlikle.
Kaynağın kendisi de bunun altını çiziyor zaten. Yani bu sadece bir ekonomik hesaplama çabası değil, aynı zamanda neye değer verdiğimize dair felsefi, etik, hatta belki antropolojik bir sorgulama alanı da açıyor.
Doğru.
Bir gezegene fiyat biçmeye kalktığınızda ister istemez kendi değer algınızı da masaya yatırmış oluyorsunuz aslında.
Çok iyi bir başlangıç noktası oldu bu. O zaman hadi bu kozmik fiyat etiketini incelemeye başlayalım. En elle tutulur kısımdan, yani dünyanın fiziksel varlıklarından, doğal kaynaklarından başlayalım diyorum. Bu kategoride neler var?
Şöyle, ilk olarak gezegenin kendisi var, yani arazi ve üzerindeki yapılar. Kaynaktaki analiz, 2025 tahminlerine göre dünyadaki tüm toprakların ve gayrimenkullerin toplam değerini yaklaşık 400 trilyon dolar olarak öngörüyor.
400 trilyon dolar. Devasa bir rakam bu.
Evet, devasa tabii. Ardından enerji kaynakları geliyor. Bilinen petrol, doğalgaz ve kömür rezervlerinin toplam değeri kabaca 100 trilyon dolar civarında hesaplanmış.
Yani sadece arsa, bina ve fosil yakıtlar 500 trilyon dolar ediyor şimdiden. Bu rakamı bir kenara not edelim. Peki ya yerin altındaki diğer zenginlikler, metaller, madenler?
Oraya geliyoruz, evet. Değerli metaller önemli bir kalem burada. Örneğin altın. Bilinen yaklaşık 200 bin tonluk rezervi var. Onsu 1800 dolar gibi bir varsayımla hesaplandığında sadece altının değeri 11 trilyon doları buluyor.
Sadece altın 11 trilyon?
Aynen. Buna gümüş, platin gibi diğer değerli metalleri de ekleyin. Daha da önemlisi modern teknolojiler için hayati olan nadir toprak elementleri var.
Hani şu akıllı telefonlardan rüzgar türbinlerine kadar her yerde kullanılanlar?
Tam olarak onlar. İşte o kritik malzemeler.
Ve diğer tüm madenleri de hesaba kattığımızda bu kalem için tahmini olarak bir 30 trilyon dolarlık değer daha ekleniyor.
Hmm.
Yani sadece bu maddi unsurlar kategorisinin alt toplamı kaynağın hesabına göre yaklaşık 541 trilyon dolar ediyor.
Yarım katrilyon dolardan biraz fazla. Sadece gezegenin fiziksel yapısı ve içindeki çıkarılabilir ham maddeler için. Bu bile tek başına yani baş döndürücü bir rakam.
Kesinlikle.
Ama işin rengi şimdi değişecek sanırım. Gezegeni değerli kılan sadece toprak ve madenler değil sonuçta, üzerindeki yaşam ne olacak? İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Canlı varlıklar nasıl değerlenmiş peki?
İkinci kategori tam olarak bu. Canlı varlıklar. Ve burada analiz özellikle insanlar söz konusu olduğunda tamamen ekonomik bir bakış açısı benimsiyor. Bunu özellikle vurgulamak gerek baştan. Kaynağın amacı bu perspektifi sunmak.
Anladım.
Hesaplama şöyle yapılmış. Bir insanın ömrü boyunca gayri safi yurt içi hasılaya, yani bir ülkenin veya dünyanın ürettiği toplam ekonomik değere yaptığı ortalama katkı yaklaşık 2 milyon dolar olarak varsayılmış.
Kişi başı 2 milyon dolar.
Evet, dünya nüfusunu da 8 milyar kabul edersek, bu basit çarpma işlemiyle insanların toplam ekonomik değeri yaklaşık 16 katrilyon dolar olarak çıkıyor.
16 katrilyon.
Evet, unutmayalım, 1 katrilyon 1000 trilyon demek. Yani bu bir önceki kategorinin toplamından yaklaşık 30 kat daha büyük bir rakam.
16 katrilyon dolar. Bir insanın tüm yaşamı boyunca üreteceği varsayılan ekonomik değere dayanan bir hesaplama bu. Yani kaynağın bu metodolojisi insanın değerini sadece üretim potansiyeline indirgiyor gibi, değil mi?
Evet, öyle görünüyor.
Peki bu GSYH katkısı varsayımı ne kadar sağlam temellere dayanıyor analizde? Yani farklı ülkelerdeki veya farklı yaşam koşullarındaki insanlar için bu ortalama nasıl belirlenmiş? Biraz havada kalıyor sanki.
Analiz bu noktada çok detaya girmiyor açıkçası. Küresel bir ortalama varsayımı üzerinden ilerliyor ve bunun modelin sınırlılıklarından biri olduğunu da ima ediyor aslında.
Anladım.
Yani bu rakam dediğin gibi son derece basitleştirilmiş bir ekonomik modelin ürünü ama bu egzersizin mantığı içinde insan faktörünün ekonomik olarak ne kadar büyük bir çarpan etkisi yarattığını göstermesi açısından ilginç.
Peki ya diğer canlılar, hayvanlar, bitkiler? Analiz onlara nasıl bir değer biçmiş?
Diğer canlılar için, yani evcil hayvanlar, çiftlik hayvanları ve yaban hayatı ile genel biyoçeşitlilik için değerleme çok daha farklı bir temele dayanıyor.
Burada daha çok tarım ekonomisine katkıları ve ekosisteme sağladıkları dolaylı faydalar, mesela turizm gibi, göz önüne alınarak daha mütevazı bir rakam tahmin edilmiş, yaklaşık 1 trilyon dolar.
Sadece 1 trilyon dolar mı?
Evet, insanlarla kıyaslandığında oldukça düşük kalıyor. Dolayısıyla bu canlı varlıklar kategorisinin toplam değeri büyük ölçüde insan merkezli hesaplamayla yaklaşık 17 katrilyon dolar oluyor.
Yani kaynağın modeline göre ekonomik olarak insanlar diğer tüm canlıların toplam değerinin tam 16 katı kadar değerli çıkıyor. Bu karşılaştırma bile başlı başına düşündürücü gerçekten.
Kesinlikle.
Peki canlıları ve maddi kaynakları bir kenara koyalım şimdilik. Bizi ve diğer tüm canlıları hayatta tutan temel sistemlere ne demeli? Soluduğumuz hava, içtiğimiz su, iklimi düzenleyen okyanuslar. Bunların değeri nasıl hesaplanmış olabilir ki?
İşte burada asıl büyüleyici olan şey şu bence. Üçüncü kategori, yani ekosistem ve atmosfer, aslında diğer her şeyin var olabilmesinin temelini oluşturuyor.
Doğru, olmazsa olmazı yani.
Aynen. Kaynak bu paha biçilemez görünen unsurlara bir değer atfetmek için ilginç bir yol izliyor. Örneğin atmosferdeki solunabilir hava. Analiz diyor ki, eğer biz bu havayı yapay olarak endüstriyel yöntemlerle üretmek zorunda kalsaydık, bunun maliyeti ne olurdu?
Mantıklı bir soru.
Kişi başına yıllık yaklaşık 10 bin dolarlık bir maliyet varsayımı yapılmış. Bunu küresel nüfusa ve mesela 100 yıllık bir yaşam döngüsüne uyarladığınızda sadece soluduğumuz havanın üretim maliyeti üzerinden biçilen değer yaklaşık 8 katrilyon dolara ulaşıyor.
Vay canına, 8 katrilyon dolar sadece hava için. Bedava olduğunu düşündüğümüz, varlığını kanıksadığımız havanın eğer yokluğunu telafi etmeye çalışsak ne kadar akıl almaz bir ekonomik maliyeti olacağını gösteriyor bu hesap. Sanki bir akvaryumun içindeki suyu ve hava motorunu fiyatlandırmak gibi bir şey.
Evet, iyi bir benzetme.
Su için de benzer bir mantık mı işletilmiş peki?
Aynen öyle. Küresel tatlı su kaynaklarının değeri yine erişim, arıtma ve dağıtım maliyetleri gibi faktörler üzerinden yaklaşık 70 trilyon dolar olarak tahmin edilmiş.
70 trilyon.
Ancak bu kategorideki belki de en büyük kalem doğanın ve biyoçeşitliliğin bize sunduğu ekosistem hizmetleri.
Yani nedir onlar tam olarak?
Şöyle düşünün, arıların yaptığı tozlaşma olmadan tarım olmazdı, değil mi? Ormanlar olmadan iklim düzenlenemezdi. Toprak mikroorganizmaları olmadan verimli toprak oluşmazdı. İşte bu tür hayati hizmetlerin yıllık küresel ekonomik değeri kaynakta yapılan atıflara göre yaklaşık 125 trilyon dolar olarak hesaplanmış.
Yıllık 125 trilyon dolar mı?
Muazzam.
Evet, muazzam. Bunu yine 100 yıllık bir projeksiyonla düşündüğümüzde 12,5 katrilyon dolarlık devasa bir değer daha ortaya çıkıyor.
İnanılmaz. Dolayısıyla ekosistem ve atmosfer kategorisinin alt toplamı yaklaşık 20,5 katrilyon dolar ediyor.
Bu, dikkat ederseniz, canlı varlıklar kategorisinden bile daha yüksek bir değer.
Bu çok önemli bir nokta gerçekten. Yani bu analize göre bizi hayatta tutan doğal sistemlerin toplam değeri, üzerindeki tüm canlıların ekonomik değerinden daha fazla çıkıyor. Bu gezegenin işleyişinin temelinin ne kadar kritik olduğunu vurguluyor aslında. Hava, su, arılar, yani bunlara bir fiyat etiketi yapıştırmak kulağa garip gelse de bu egzersiz onların vazgeçilmezliğini rakamlarla göstermeye çalışıyor bir nevi.
Aynen öyle.
Peki, şimdi daha soyut değerlere geçelim mi biraz? İnsanlığın ürettiği şeyler, şirketler, markalar, patentler, sanat, kültür, bunlar nasıl sığdırılmış bu hesaba? O kısım da merak konusu.
Dördüncü kategori tam da bu soyut ama bir o kadar da önemli varlıklara odaklanıyor. Ekonomik ve kültürel varlıklar. İlk olarak görece daha somut olanlar var. Şirketler ve markalar. Dünya borsalarında işlem gören tüm şirketlerin toplam piyasa değeri 2025 itibarıyla yaklaşık 120 trilyon dolar olarak alınıyor.
Tamam, bu nispeten ölçülebilir bir şey.
Evet. Sonra işin içine fikri mülkiyet giriyor. İşte bu çok daha zor bir alan. Patentler, bilimsel keşifler, yazılımlar, sanatsal eserlerin telif hakları. Küresel inovasyon potansiyeli, yaratıcılık birikimi düşünüldüğünde analiz bunun değerini hesaplamanın güçlüğüne dikkat çekmekle birlikte tahmini olarak 500 trilyon dolarlık oldukça iddialı bir rakam ortaya koyuyor.
500 trilyon mu? Fikri mülkiyetin değeri tüm borsadaki şirketlerin toplam değerinin neredeyse 4 katı olarak tahmin edilmiş yani. Bu ilginç bir bulgu.
Evet, ilginç. Kaynağın mantığına göre demek ki mevcut üretim kapasitesinden çok gelecekteki inovasyon ve yaratıcılık potansiyeli daha değerli görülüyor.
Anladım. Peki ya kültürün kendisi? Yani tarihi mirasımız, dillerimiz, dinlerimiz, felsefelerimiz, sanat eserlerimiz. Mona Lisa'ya, Göbekli Tepe'ye nasıl fiyat biçilmiş mesela? O kısım nasıl halledilmiş?
İşte burası analizin en hassas ve en spekülatif olduğu yerlerden bir diyebiliriz. Kaynak metin de açıkça belirtiyor zaten. Kültürel değerler aslında parayla ölçülemez, paha biçilemezdir.
Tabii ki.
Ancak bu büyük düşünce deneyinin bir parçası olarak tüm bu birikime sembolik de olsa bir değer atfetmek gerektiği düşünülmüş. Bu nedenle oldukça spekülatif bir şekilde 1 katrilyon dolarlık bir rakam önerilmiş.
1 katrilyon dolar.
Evet, bu diğer kategorilere kıyasla yüksek gibi görünse de aslında insanlık tarihinin ve kimliğinin tamamını temsil etme iddiasında bir rakam için belki de yetersiz bile kalabilir. Yani tartışmaya açık bir rakam. Sonuçta bu kategorinin alt toplamı da yaklaşık 1.6 katrilyon dolar olarak şekilleniyor.
Anlıyorum.
Paha biçilemez ama egzersiz gereği bir değer atayalım yaklaşımı yani. Kültürel mirasın bu özel durumunu akılda tutmak gerek. Şimdiye kadar maddi varlıkları, canlıları, ekosistemi ve ekonomik kültürel birikimi değerlendirdik. Geriye ne kaldı? Acaba bu satışta evin konumu da önemli mi? Galaksideki yerimiz?
Tam üstüne bastınız. Geriye kalan son kategori belki de en fütüristik ve spekülatif olanı. Jeopolitik ve stratejik değer. Bunu daha büyük, yani kozmik bir resme bağlarsak, dünyanın evrendeki konumu potansiyel bir alıcı uzaylı uygarlık için başlı başına bir değer taşıyabilir.
Ciddi misiniz? Yani kozmik emlak piyasasında konum, konum, konum mu diyoruz şimdi de? Dünyanın adresi neden bu kadar değerli olsun ki onlar için?
Şöyle düşünelim, dünya, Güneş'e tam da yaşama uygun mesafede bulunuyor. Hani şu yaşanabilir bölge denilen o hassas aralıkta?
Evet, Goldilocks Zone.
Aynen. Bu yüzeyinde sıvı suyun kalıcı olmasını sağlıyor ki bu bildiğimiz yaşam için kritik öneme sahip. Kendi atmosferi var, manyetik alanı var. Bunlar koruyucu kalkanlar gibi. Belki de çevresindeki kaynaklara, örneğin asteroid kuşağına veya diğer gezegenlere erişim açısından stratejik bir noktadadır.
Olabilir.
Ya da basitçe yaşam barındıran böylesine karmaşık bir ekosisteme sahip gezegenlerin evrende çok nadir olması bile tek başına onu değerli kılabilir. Kaynaktaki analiz tüm bu potansiyel stratejik avantajları göz önüne alarak bu kozmik konum değerine spekülatif olarak 5 katrilyon dolarlık bir etiket yapıştırıyor.
Galaksideki iyi bir muhit yani manzarası güzel, komşuları iyi falan. Bu da ilginç bir bakış açısıymış gerçekten. Peki şimdi tüm bu parçaları, toprağı, canlıları, havayı, fikirleri ve bir de konumu bir araya getirdiğimizde en baştaki o büyük soruya dönelim. Tüm bunlar ne anlama geliyor? Kaynağın analizine göre dünyanın toplam satış fiyatı ne çıkıyor sonunda?
Analizin son bölümü tam da bu sentezi yapıyor. Bütün kategorileri topladığımızda ortaya çıkan özet tablo ve nihai rakam şöyle özetlenebilir.
Evet.
Doğal kaynaklar yaklaşık 541 trilyon dolar, canlılar, insanlar dahil, yaklaşık 17 katrilyon dolar, ekosistem ve atmosfer, yaklaşık 20.5 katrilyon dolar, kültürel ve ekonomik varlıklar, yaklaşık 1.6 katrilyon dolar ve jeostratejik konum, yaklaşık 5 katrilyon dolar.
Vay!
Bunların hepsini alt alta koyup topladığımızda analizin ulaştığı genel toplam değer yaklaşık 44.6 katrilyon dolar.
44.6 katrilyon dolar. Bu rakamı bir bağlama oturtmak gerekirse, Mesela küresel GSI yıllık yaklaşık 100 trilyon dolar civarında. Yani bu hesaplamaya göre dünyanın değeri, tüm dünyanın bir yılda ürettiği toplam değerin kabaca 450 katı falan.
Evet, aşağı yukarı.
Bu rakam size ne hissettiriyor? Yani beklediğinizden az mı, çok mu? Yoksa sadece bir gezegenin tüm karmaşıklığını tek bir sayıya indirgeme çabasının kendisi mi asıl düşündürücü olan şey?
Kesinlikle ikincisi bence. Bu rakamın kendisinden çok bu sonuca ulaşmak için yapılan varsayımlar, kullanılan metodoloji ve bu sürecin bize neyi gösterdiği daha önemli. Tekrar vurgulayalım, bu son derece spekülatif bir analiz.
Tabii.
Ama bize şunu hatırlatıyor. Bir toplum, bir tür olarak nelere değer atfediyoruz? Ekonomik modellerimiz neleri ölçebiliyor, neleri dışarıda bırakıyor? Ve belki de en önemlisi, yaşamın kendisi, onu destekleyen o kırılgan sistemler ve kültürel mirasımız gibi bazı şeylere fiyat biçiminin ne kadar zor, hatta belki de anlamsız olduğunu gösteriyor.
Çok doğru. Altından nadir toprak elementlerine, tek hücreli canlılardan insanlığın kolektif bilgisine, soluduğumuz havadan galaksideki adresimize kadar dünyanın değerini anlamak için gerçekten de katmanlı bir yolculuk yaptık bugün.
Evet, öyle oldu. Ve bu yolculuk aslında temel bir soruyu gündeme getiriyor bence. Bu değerleme kalemlerinden hangisi gerçekten temel? Hangisi olmadan diğerlerinin hiçbir kıymeti kalmazdı? Rakamların ötesine geçtiğimizde bu gezegenin asıl, belki de ölçülemez değeri nerede yatıyor? Belki de en değerli şey tüm bu parçaların bir araya gelerek oluşturduğu o eşsiz yaşayan bütünün kendisidir.
İşte tam da bu noktada sözü size bırakalım diyoruz. Bu analizi, bu rakamları, bu farklı değer kategorilerini düşündüğünüzde sizin için dünyanın en değerli, en vazgeçilmez, belki de o uzaylı heyetine kusura bakmayın ama bu satılık değil dedirtecek unsurun nedir? Eğer kendi değer listenizi yapacak olsanız en tepeye neyi koyardınız? Belki de bu düşünce deneyi en çok bunu sorgulamamıza yarıyor. Ne dersiniz?